Şöyle Efendimiz buyurdu ki kadınlara, saçlarınızı devenin horgucu gibi topuz yapmayınız buyurdu. Saçlarını devenin bu horgucu gibi böyle şişkinlik topuz yapanlar değil, Ali Sami mahallenin sahlene vurdu. Bizim Ali, Arap Ali, Türkiye'yi tam bir Türk aşığı. Her zaman Türkiye'ye geliyor. Bağlı Ali. Neyse, evet. Saçlarını topuz yapanlar cennetin kokusunu dahi alamayacaklar buyurdu. İşte bu horgucun altı yağdır, yağ. Aç kaldığındaki oradaki yağ otomatik eritir. O yağın altında da su deposu vardır, su deposu. Çölde oldu ki kayboldun. Elinde de bir bıçağın var. Burasını yarıyorsun, yağını çıkartıyorsun. Altından sudan al, suyunu iç. Ölmemek için. Evet. Efela yenzurûne ilel ibili keyfe hulikat. Aynı zamanda çok kıskançtır deve. Aşırı derecede kıskançtır. Nasıl yani? Nasıl yani? هذا كذلك يبدأ هنا. هذا يبدأ هنا. Aynı şekilde kıskançtır. Bir deveci burada anne ile oğlu gözlerini bağlamış, iki deveyi çiftleştirmek istemiş. Kokusunu alınca anlıyor ki anne bu benim oğlum, deveciyi ayaklarının altına alıyor, ezerek öldürüyor. Evet. Aynı zamanda çok uysaldır. Yani boynuna takılan bir yuları tabiri caizse karınca çekse peşinden gider. Fare çekse peşinden gider. O kadar da uysaldır. Şimdi inşallah deve sütü ikram etmiş olacağız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem içerdi bu deve sütünü. Şöyle hepiniz, erkekler şu tarafa gelsin, kadınlar şu tarafa. Evet, erkekler bu tarafa gelsin. Yanaşın şöyle.
Şöyle bayanlar, ben bir geçebilir miyim ya? Şöyle bir geçeyim bayanlar.
Evet.
Bir müsaade verin.
Yok, şimdi acele etmeyin, durun. Sonra olabilir. Evet, sünnet diye inşallah herkes az az birer kase veya yarım yarım kase inşallah içmiş olurlar. Şifa niyetiyle inşallah. Evet, erkekler önüme geçin, şu tarafa geçin. Bu tarafa gel.
Erkekler
Bu tarafa gel. Geç Hacı abi. Bu tarafa geçin. Geçin hacılar. Sezgin sen de şöyle geç. Geçin, yana doğru geçin. Hacılar yana geçin. Mübarek sözü tekrar ettirmeyin bana ya. Hacılar. Gelin böyle. Geç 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 geç. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şu evet, Bismillahirrahmanirrahim. Şifa niyetiyle inşallah sütümüzü dağıtacağız. Önce şifa olarak şöyle yüzümüze gözümüze bir sürelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şifa şifa şifa. Bismillah.
Evet. Burası sakmış.
Şifa hacı. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahümme salli ala seyyidina. Yavaş, yavaş sütü dökeceksin. Yavaş. Tamam hacılar, dur sabır. Evet, şu kaseyi kadınlar tarafına.
Direkt üstlerine dök hocam.
Hâzâ kâsat hakkun nisa. Evet, şifa niyetiyle. Bismillah, daha yeni sağıldı. Bu sütün özelliği böyle sağıldığı gibi içilir. Ama ilk zaman ben içememiştim. Aman Allah'ım, sanki pişirilmiş sıcak süt gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Hayatımda böyle süt içmedim. Oh. Elhamdülillah. Kasat ziyade mafi. Etini Allah yarda aleyh. Evet, alın bismillah.
Birbirlerinize ikram edin.
Az az için herkese yetsin. Allah.
Fazla içmesinler.
Bismillahirrahmanirrahim. Şifacılar, şifa, şifa olsun inşallah ya Rab. Evet, deve sütü şifa niyetiyle. Tabi burada ayrıyeten satılıyor ama onları belki ufak bir şey alabilirsiniz ama aşırı içerseniz tuvaletin yolunu sonra gözlersiniz. Aşırı değil. Böyle küçük bir şişe içti mi tamam, yeterli, kafi inşallah. Reşat amca nasıl? Tadı nasıl?
Yok yok.
Kaymak, kaymak.
Maşallah.
Kaymak gibi şifa. Şifa olsun inşallah. Şifa niyetiyle, sünnet niyetiyle inşallah içiyoruz. Ali Kamil, Ali. اتصل سواق حبيبي هذا مثلول كلم الله يرضى عليك كان يجي هنا. Evet, Rabbimize hamdolsun, şükrolsun. Evet, sütünü içenler hemen develerin etrafına geçsinler. Develere baksınlar, bu gidiyor düşüyor, ben aşağı ineyim. Evet, tefekkür etsinler inşallah.
Hudeybiye.
Yok, şirketimizin hediyesi. Hacılar Turizm'in hediyesidir. Deve sütü, herhangi bir para falan vermeyin. Ama o şişelerden almak isterseniz 5 liralık kendiniz alabilirsiniz. Deve sütünü içen, evet, develere geçip bakabilir. Tefekkür edin, deve yavrularını sevin. Evet. Türkiye'ye gitmez arkadaşlar. Türkiye'ye gitmez, bozulur. Evet, bunun ne olduğunu söyleyeyim size. Bu da devenin idrarı. Bu ücretle kem riyal habibi?
30 riyal. Neden? Hakkında hadis-i şerif var. Sara hastalıkları için, karındaki hastalıklar için. Evet. Bunu hakkında hadis-i şerif olduğu için ben şahit olmuştum. Böyle birisi geldi, baktım içiyor, ooo, Coca-Cola içiyor sanki, tövbe estağfurullah. Yani meyve suyu içiyor. Ondan sonra ne bu dedim, ya dedi idrar bu dedi, ya deve idrarı, sünnet hadis-i şerif var dedi. Evet. Mideye şekere falan atıyor olabilir onlar da, benim bildiğim bir şey. Evet. Hediyemizi alalım. Tövbe estağfurullah. Evet, deve idrarı sara hastalarına şifa diye hadis-i şerif var diye burada şey yapılıyor. 30 riyal diyor. 30 riyal deniliyor. Bozulur mu bozulmaz mı onu da bilmiyoruz tabi. Evet. Süt alabilirsiniz içmek için, Türkiye'ye götürmek için bozulur. Evet, sütünüzü şu an için, ondan sonra yatın. Evet. O ne, bal mı? Yemen, Yemen balı. Yemen. Bak, ver bakayım. Aç ağzını. Bakın bir de Yemen balı var, Yemen. Hadratül Mevt miydi neydi ya? Bir yeri vardı.
Hocam o da bozulur mu hocam o da?
Arapçada da geçer. Eşraf yumkin? Şöyle eşraf.
Bozulmuyor mu?
Bal bozulmaz ya, nasıl bozulur?
Ha Muhammed.
Kaç riyalmiş?
Eşraf ikram.
50 50 50 riyal.
Hada bes ikram vahid ha. Bismillahirrahmanirrahim.
İkram ediyormuş hocam.
Vallahi çok güzel bir bal. Şifa niyetiyle. 20 riyal diyor.
Bozulur, Türkiye'ye gitmez.
Evet.
Süt almayın. Süt Türkiye'ye gitmez. Süt Türkiye'ye götüremezsin.
Sütü içmek için alın. Sakın Türkiye'ye gitmez, bozulur.
O deve idrarı.
Evet, develere bakın.
Al.
Fotoğraf çekmek isteyen fotoğrafını çeksin.
Onu al 30 lira.
Biraz sonra inşallah hemen Hudeybiye merkeze geçmiş olacağız.
20. 20. 20. 20. Aşırı. Aşırı.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyil ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Tamam.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyil ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyil ve ala alihi Ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina.